Nerede?
Kasaya ver, kasaya veriyorsun.
Kasaya.
Aşk babası kasaya ver dedi.
Hadi git kasada ödemeni yap.
Gel. Gel. Gel babacığım.
Hadi git kasayı öde, içeride kasa.
Hadi gel.
Hadi git.
Gel.
Pamuğa doğru gidiyor.
Gel kasa buradaymış bak gel.
Ali gel bu taraf, bu taraf.
Gel. Aa, hepsi düştü düştü. Çabuk çabuk götür, koş koş koş.
Kasa bu tarafta. Nereden vereceksin? Buradan mı?
Ver bakayım. Hadi çok teşekkür ederim.
Buraya bırakabilirsin.
Teşekkür ediyoruz de.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Gel babacığım. Hayır tamam. Bir tane tamam. Bunu bırakalım. Ben sana bak. Onu da aldım. Teşekkür ederiz. Gel.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ha ben size poşet vereceğim bir saniye.
Emeğinize sağlık. Gayet güzel oldu. Gayet kolay atlattık
Sağ olun.
Bir tane daha mı buldun?
sayenizde.
Aferin sana.
Hiçbir hiçbir travma yaşamadan gayet kolay atlattık bu süreci.
İlk tıraşı olduğu için.
Teşekkür ediyoruz her şey için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İlk tıraşı olduğu için fazla zorlamaya gelmez. Yaşı büyük çünkü.
Yok, gayet güzel.
Evet.
Mükemmel.
O yüzden nerede kurtardık kâr.
Bizim için çok kolay oldu. Çınar'cığım.
Anne.